Bu dünyada bulunan 8,7 milyon hayvandan sadece 1,6 milyon hayvanı bildiğimizi biliyor muydunuz? Bildiklerimiz bile muhtemelen daha önce hiç duymadığımız sürprizlerle dolu. Örneğin tamamen normal görünen bufaloları ele alalım. Görünüşe göre bu boynuzlu ve kıllı hayvanlar eğlence için uçurumlardan atlamayı seviyor. Bir de tuhaf bir nedenle bayılan keçiler var. 4000 dişli bir balık var ve yeterince uzun süre izlerseniz erkek fener balıklarının nasıl dişilere dönüşerek bebek yaptığını da göreceksiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Kurbağa organlarıyla beslenen yılanlar. Hepimiz kurbanlarını sarıp sarmalayan ve kemiklerini kıran anakondaları biliyoruzdur. Bu yeteri kadar korkutucu ama bir de Asya kukri yılanının ne yaptığını bir dinleyin. Bundan 10 kat daha korkutucu olduğuna emin olabilirsiniz. Öncelikle bu yılanların kurbağalara karşı özel bilgisi olduğunu söylemekte fayda var. Keskin dişleri ve çeneleri sayesinde onları avlamaları birkaç saniyelerini alıyor. Fakat onları yeme şekilleri alışılmışın biraz dışında. Kurbanını kamçı gibi yaran ve bağırsaklarını boşaltan yılan karnındaki boşluklardan kafasını sokarak bir bir kurbanın organlarını yiyor. Bütün bunlar olurken kurbağa ise hala canlı oluyor. Yılan taze yemekten hoşlanıyor diyebiliriz. Bu alışılmadık beslenme şekli bilim insanları için de bilinmez bir vaka. Normalde tek bir seferde kurbağayı yutmak varken içlerini boşaltmak daha çok bir vampir hareketi de diyebiliriz. Çoğunlukla Asya siyah benekli kurbağa kurban olarak seçiliyor. Sebebi ise daha iri olmaları ve yaklaşık 5 santim kadar kalın derilerinin olması. Tüm bunlar olurken tabii ki kurbağa da karşılık vermeye çalışıyor ve beyaz zehirli bir madde salgılıyor. Ancak yılanların bağırsakları çıkartma stratejisi zehirden sakınmalarını sağlıyor ve ziyafetin tadını çıkarıyorlar. Japon bal arılarının titreşimi. Bal arıları genelde canlılar arasındaki en doğal ve tarafsız hayvan olarak görülürler. Çiçeklerden polen toplayan, bazen de camlara kafa atan tatlı hayvanlardır. Ama şimdi biraz da onların daha metal seven kuzenleri olan Japon bal arılarından bahsedelim. Bu arıların eşek arılarına karşı başka hiçbir bal arısının kullanmadığı çok iyi ve etkili bir savunma yöntemi var. Devasa eşek arısı bir koloniyi yok edebilecek güçtedir. Fakat eşek arısı içeriye girdiğinde etrafında bir top ören bal arıları ona hareket edecek alan bırakmıyor ve kelimenin tam anlamıyla içeride eşek arısını kızartıyor. 46 santigrat dereceye kadar yükselen sıcaklığı sağlamak için uçuş kaslarını kullanıyorlar. Bu durumda bal arıları nasıl hayatta kalıyor sorusunun cevabı işte şöyle. Bal arıları yaklaşık 50 santigrat dereceye kadar dayanabiliyorlar. Eşek arılarının ise bu sıcaklığa dayanamadığını biliyor olsalar gerek. Her ne kadar bu savaşta birçok arıyı kaybetseler de koloniyi canlı tutmayı başarıyorlar. Belli ki arılar birlikten kuvvet doğar lafını tam olarak anlamışlar. Erkek fener balıklarının kendini feda edişi. Bazı insanlar bir hayat eşi bulmakta zorluklar çekebiliyorlar. Ama erkek fener balıklarını duyunca hallerine şükredebilirler. Bu hayvanlar neredeyse 3 santime kadar uzayabiliyorken onlardan çok daha büyük olan dişi fener balıklarının derisini eritecek bir enzim salgılayabiliyorlar. Dişisine geri dönüşü olmayacak şekilde kenetlenen erkek fener balığı gözleri ve testisleri hariç neredeyse her organını kaybeder. Böylece erkek balık artık sadece yumurtalar için bir kese görevi görmeye başlar. Bu duruma bilim insanları da parazit aşk ismini vermişlerdir. Aman siz böyle olmayın.
Penguen kaka bombaları. Hepimiz penguenleri severek büyüdük ve onların ne kadar tatlı yaratıklar olduklarını düşünerek türlü çizgi diziler bile yaptık ve izledik. Ama hala onlar hakkında bilmediğimiz birçok şey var. Hoşlandıkları başka bir penguene hediye olarak taş vermek gibi tatlı özellikleri varken mermi gibi olan kakaları gibi kötü özellikleri de var. Bu kelimeler yan yana pek uyumlu olmasa ve yakışmasa da penguenlerin genel bir dışkılama tekniği olduğu biliniyor. Vücut boylarının neredeyse iki katı mesafeyi güdümlü bir şekilde dışkılayabilen penguenler bilim insanları tarafından incelenmek istenmişler ki bu yasal olarak uygun olmamış. Humboldt penguenleri 71 santime kadar uzayabiliyorlar fakat öyle basınçlı dışkılıyorlar ki ufak vücutlarına rağmen kakaları saatte 8 km hızla gidebiliyor. Bu inanılmaz güçlerini kendilerini savunmak veya kavga etmek için değil, yaşadıkları bölgeyi daha temiz tutmak için kullanıyorlar. Ama bazen şanssız bir penguene de denk gelebiliyor. Bayılan keçi. İnsanlarda ya da diğer bütün hayvanlarda bayılmak demek çoğunlukla çok hasta olmamızla alakalı olabilir. Fakat bu durum miyotonik keçiler için oldukça yaygın bir alışkanlık. Tennessee bayılan keçileri olarak da bilinen bu hayvanlar şaşırıp kaldıklarında kas katı kesilip düşmek gibi kalıtımsal gelen bir özelliğe sahipler. Bu da isimlerinin verilişini bizlere açıklıyor. Hepimizin aklında bu bayılma ve düşme canlarını yakmıyor mu ya da bu her seferinde oluyor mu gibi sorular olduğuna eminim. Bunların hepsi vücutlarında bulunan ve kas sistemini etkileyen C1CN1 geninden kaynaklı oluyor. Yani daha basit bir anlatımla kasların tepkime süresinde bir gecikme oluyor. Eğer çok yüksek sesle bağırırsanız, kuvvetlice alkışlarsanız veya ağır bir nesneyi yere düşürürseniz bu keçiler oldukları yere düşeceklerdir. Neyse ki bu pek de can yakıcı bir özellik değil. Yalnızca biraz sinir bozucu. Özellikle de keçilerin kendisi için. Araştırmalar keçileri 3 gün susuz bıraktığınızda bayılmanın yok olduğunu fakat su ile geçen birkaç günün sonunda bayılmanın geri geldiğini söylüyorlar. Yani hayvanları susuz bırakmaktansa en iyisi biraz sessiz olmayı öğrenmeliyiz. Balık dili yiyen tesbih böcekleri. Dil paraziti olarak da adlandırılan bu böcekler yemeklerini isimlerinden de anlayacağınız gibi sadece dillerden çıkarıyorlar. İlk önce balığın solungaçlarını kullanarak kurbanlarının içine girebiliyorlar. Sonrasında dillerini yedikleri balık için üzülerek dilin görevini almaya karar veriyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Tesbih böceği o andan sonra balığın dili olarak onun beslenmesi için yardımcı oluyor. Bu durum bir parazitin organın yerini alarak kurbanına yardım edebildiği tek örnek. Buradan çıkarılacak en büyük ders dostumuzun kim olacağını asla bilemeyeceğimiz. Geceleri möleyen inekler. İnekler dünyadaki en karmaşık hayvanlar değillerdir. Ot yerler, yutarlar, geviş getirirler ve tekrar yutarlar. Peki bu geceleri bağırmalarındaki amaç ne?
Sabahları bu seslenmeleri için yeterli gelmiyor mu? Gece mölemeleri çok daha farklı ve başka bir amaç doğrultusunda yapılıyor. Çoğunlukla korktukları ve kendilerini güvende hissetmedikleri için bağırıyorlar. Çakal, dağ aslanı, hatta yabani köpekler gibi yırtıcılar geceleri daha çok saldırıda bulunduğu için inekler de etraflarındaki dostlarını uyarmak adına olabildiğince yüksek sesle bağırıyor. Bir diğer sebepse ufak buzağların annelerini kaybetmiş olmaları. Çiftliklerde çoğunlukla yavrular ayrılırlar ve çiftlik sahipleri onlara ayrı bir bakım uygular. Ama tabii ki anne inek bunu anlamaz ve umarsızca yavrusunu aramaya başlar. Biri bununla ilgili bir film yapsa kesinlikle izlenirdi. Eğer çok bağıran bir inek görürseniz gidip bir bakmanızda fayda var. Kusan kuşlar. Hayvanlar genellikle kendilerini savunacakları zaman güçlerini veya hızlarını kullanırlar. Peki yavru kuşlarda durum nedir? Yapabilecekleri en iyi şey kusmak olan Avrupa kökenli gök kuzgun yavruları bu konuda oldukça başarılı. Bu kuşlar oldukça kötü kokulu turuncu bir sıvı bırakarak karşısındaki tehdidi oradan uzaklaştırmaya çalışıyor. Koku o kadar çekilmez oluyor ki avcı artık onları yemek istemiyor ve oradan uzaklaşıyor. Koku ayrıca anne kuşu da uyararak yavrularına yetişmesine olanak sağlıyor. Bu kuşların çabası gerçekten de az yorucu ve çok zekice. Fazlasıyla aksi bebeklerden bahsediyoruz. Dikkat etmekte fayda var. Yumurta bırakan guguk kuşları. Çocuklarınızın eline birer tablet vermek ya da onları televizyon başına kitlemek tam anlamıyla tembel ebeveynlik tanımıdır. Guguk kuşları ise bu durumu bir seviye daha ileriye taşıyorlar. Kendi yavrularının olduğu yumurtaları başka kuşların yuvalarına bırakıyorlar. Sadece belli bir türleri de değil. Neredeyse 100'ü aşkın guguk kuşu türü bu formülü sürekli uyguluyorlar. Yavrular için zor bir durum olacağını ve anne kuşun kendi yavrusu olmayan bir kuşu beslemeyeceğini bilen anne guguk kuşu oldukça küçük görme açısı olan kuşların yuvalarını tercih ederler. Hayvanlar aleminde gözlük kullanan biri olmadığını varsayarsak bu oldukça zeki bir hareket. Yine de bazen durumu fark eden diğer kuşlar onları yuvalarından atmaktan çekinmiyorlar. Çıplak kör faresi. Çıplak kör farenin diğer memelilere kıyasla neredeyse ölümsüz olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat garip olan ise bilim insanlarının 300 fare üzerinde yaptığı araştırmaya göre bu farelerin 1 yaşındaki ve 25 yaşındakinin ölüm oranının ve şansının aynı olması. Bu sanki 30 yaşındaki bir insanla 90 yaşındaki bir insanın aynı koşullarla ölmesi gibi. Radyoaktif dönemlerden geçen adaptasyon süreciyle bu fareler asla ne kansere ne diyabete, hatta Alzheimer'a bile yakalanmıyorlar. Çoğunlukla açlıktan veya enfeksiyondan ölen bu farelerin yerin altında olmaları onları koruyor olsa gerek. Erkek zürafaların dişilerin idrarını içmesi. Eski videoları takip ediyorsanız bu maddeyi zaten biliyorsunuzdur. Ama bu videoda olmazsa da olmazdı açıkçası. Bir erkeğin yapacağı en az romantik ve en az çekici olacak şeyi şimdi bir düşünün. Şimdi düşündüklerinizi unutun çünkü erkek zürafaların yaptıkları bundan çok daha beter. Çiftleşmeden önce erkek zürafa eşleşmeye hazır olup olmadığını anlamak için dişi zürafanın idrarını içmeyi tercih ediyor. Arkalarına yaklaşan erkek zürafaların bunu yapmasına izin veren dişi zürafalar da bunu gerçekten bir yöntem olarak kabul etmişe benziyor. Belli ki tadındaki belli oranlar erkek zürafanın dişi zürafaya çocuk yapıp yapamayacağını söylemesi için yeterli oluyor.
Lemur kolonyası. Lemurlar kırkayak yedikleri için sarhoşluk yaşamayan nadir hayvanlardan biridir. Fakat bu ilginç hayvanlar kendilerine bir eş bulmak için garip bir yöntem tercih ediyorlar. Erkek lemurlar belli bölgelerde kendilerine has bir sıvı üretiyorlar. Mümkünse onları gördüğünüzde ellerini sıkmaya çalışmayın. Bu ilginç sıvıyı kuyruklarına sürerek etrafta eşlerini bulmak için yayılmaya başlıyorlar. Aynı zamanda bir iletişim yöntemi olarak da bunu kullandıkları biliniyor. Bölgelerini de belli etmek için kullandıkları bu kokular bölgedeki hiyerarşi ve hatta eş bulmadaki becerilerini bile etkiliyor. Bilim insanları bu kokuların örneklerini incelediklerinde insan burnu için fazlasıyla acı ve rahatsız edici gelen bir esans ile karşılaştılar. Fakat çiftleşme döneminde aldıkları örnekler adeta bir kolonya koklarmış etkisiyle buruna hoş gelen kokular yayıyordu. Etrafta bu kokuyu almasını bekledikleri dişi lemurları etkilemeye çalışan erkek lemurların ufak bir numarası da diyebiliriz. Dişilerin sadece merakı bile o bölgeye gitmelerine sebep olabiliyor. Bufaloların tepeden aşağı atlaması. İnsanların gelişip çiftliğe ve yerleşik hayata başlamasından önce avcılık ve toplayıcılıkla geçindikleri dönemler bufalolar sağlam yemek kaynaklarıydı. Yaklaşık 12.000 yıl kadar önce onları tepelerin yamaçlarına kadar iten ve sürünün peşinden gideceklerini bildikleri için hepsinin aşağı yuvarlanmasını bekleyen insanlar az emekle çok yemeğe sahip olabiliyordu. Montana'daki Buffalo Düşüş Parkı adında bir yer bile hala varlığını korumakta. Ölümsüz deniz anası. Yaşayan herhangi bir canlı için doğup büyümek kadar ölüm de hayatın bir parçası. Peki ya sonsuza kadar yaşasak ne olurdu? Fakat dünyada bunun cevabını bilen sadece bir adet canlı var. Turritopsis dohrnii ya da diğer adıyla ölümsüz deniz anası ılıman sularda bulunan bir canlı. Tehlike ve kriz anlarında basabileceği bir reset tuşu olan bu hayvan ölen hücrelerini tam anlamıyla geri alarak kendini diri tutmayı başarabiliyor. Bu sayede sorun yaşadığı bölgedeki sorunu çözebiliyor. Yeni hücreler büyütmekten de çekinmiyor. Senelerce ölümsüzlüğün imkansız bir şey olduğuna inanıldı ve halen inanılıyor. Fakat bu ölümsüz deniz anaları bize bunun tam tersini kanıtlıyorlar. Bilim insanları şu an aynı mekanizmayı insanların kullanıp kullanamayacağı konusundaki çalışmalarını sürdürüyor. Sebze yemek için 4000 diş. 20 metre kadar uzunluğa erişebilen balina köpek balıkları dünyadaki en büyük türlerden biridir. Bu boyutları ile çoğu insan enerjilerini toplayabilmeleri için birçok canlıyı yuttukları ve yediklerini düşünüyorlardır. Fakat durum bunun tam tersi. Balina köpek balıkları algler, bitkiler ve planktonlarla beslenmeyi tercih eden canlılardır. Hem de bunu yaklaşık 4000 diş olmasına rağmen yapıyor. Yemeklerini bulmak için de denizin içinde oldukça uzun mesafeler kat ediyorlar. Dalgıçlar için de hem dışarıdan görünüşü hem de nazik tutumuyla favori hayvanlardan biri olmayı başarabiliyorlar. Kunduzların metalik dişleri. Kunduzlar dünyada yaşayan en büyük ikinci kemirgenlerdir. Oldukça agresiflerdir ve saldırmak için pençe ve dişlerini kullanmaktan pek çekinmezler. Dişleri de bir demir kadar sağlamdır. Dişlerinin gerçekten demir kadar sağlam olmasıyla renklerinin bu koyuluğu da açıklanabiliyor. Bu demir içerikli dişleri onları güçlü kılıyor ve asite karşı dayanıklı olmalarını sağlıyor.
Kargaların kendi ötmelerinden kaynaklı sağırlığı önlemeleri. Bir horozun ötüşünün yakınındaki bir insanı sağır edeceğini biliyor muydunuz? Kargalarsa bunun üstüne çıkarak 140 desibel güce ulaşan bir ses çıkartabiliyorlar. Bu da 15 metre yakınınızdaki bir jetin kalkışındaki sesine yakın bir oran demek oluyor. Bu birini sağır bırakmaya yetecekken kargalar bundan kendilerini koruyacak bir sisteme sahipler. Bilim insanlarının araştırmasına göre ses çıkarmaya hazırlanan bir karganın ani bir şekilde ses kanalları tamamıyla kapanabiliyor. Ayrıca zarar görseler bile tekrardan yenilenebilir hücrelere de sahip olmalarının faydasını görüyorlar. Maddeler arasında en çok hoşunuza gideni veyahut da sizin de bildiğiniz hayvanların ilginç özellikleri varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.